Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımız için hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, beğeni ve yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubumuz için katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Yayınımıza başlayalım. Kıymetli dostlar, bugün çok muazzam, çok güzel bir mum aldık. Ee, geçen işte pazartesi günü almış olduğumuz mumdan farkı, pazartesi günü e, güzel bir tepkiden sonra bir geri çekilme, ertesi gün kadük bir mumdu ve bugün de bu kadük mum yukarı doğru gepli olarak açıldı. Hareket çok güçlü bir şekilde devam etti ve bu hareketin sonucunda da on bin yüz seksen bandının üstüne attık. Burada hem şu hat kırıldı arkadaşlar, şurası, hem buranın üstünde kapanış aldık. Şu bölgenin son olarak da şurası arkadaşlar. Yani son olarak da bu on bin yüz seksen bandının hemen üzerinde, şu son zirvenin hemen üstünde bir kapanış aldık. Peki bundan sonra ne olur? Bundan sonra hareketimiz ne olur? Nereye evriliriz biz? Ona bakacağız. Şimdi kıymetli dostlar, önümüzde şu var. Önümüzde şu var. Onu özellikle söyleyelim. Şu bölge, bakın burası. Bakın tam olarak burası. on bin iki yüz yetmiş bölgesi. Biz şu an için neredeyse yedi yedi buçuk aydır kıramadığımız direnç bölgesine ilk temasımızı sağlamış olduk. Burada bizim için kırılım ne demektir? Kırılım şudur kıymetli dostlar. Şu bölgenin üstüne atacağız. Yani eğer e, on bin iki yüz bölgesinin üstünde atar tutunursak yirmi puan var. Yukarı yönlü çok güçlü bir hareket gelebilir. Nereye kadar? Şu bölgelere kadar bir e, tepkinin gelme potansiyeli var arkadaşlar. Bakın şurası. Bakın şu banda kadar. Bu da ne demektir? Yani buradan itibaren yüzde sekiz ve yüzde on arası güçlü bir rally'nin gelme potansiyeli var arkadaşlar. yüzde sekiz yüzde on arası. Daha sonra bir düzeltme, sonra da ana yükseliş on üç on dört bin bandına yükseliş ondan sonra. Şu an için o söylemiş olduğumuz şu ana çanak hedefimiz çok sonra. Öncelikle biz burada on bin iki yüzü bir geçmemiz gerekiyor. on bin iki yüzün üstünde en az iki gün kalmamız gerekiyor. Bugün e, temas geldi ama kapanış gelmedi. Bu bölgenin üstünde kapanış, iki kapanış, işte yarın Perşembe ve Cuma, e, bu iki günlük kapanışı burada yaparsak arkadaşlar gerçekten muazzam bir sonuç alırız. Onu söyleyeyim. İki günlük kapanışı burada yaparsak burada e, şu alan, özellikle şu bölge çok hızlı geçilme potansiyeli olan bölge. Yani burada yaklaşık kaç puan var? Onu da söyleyeyim. Yaklaşık bir yüzde iki, iki buçuk, üçlük bir şey var. Boş alan var. E, biliyorsunuz E, Japonya Merkez Bankası'nın faizle ilgili kararından sonra burada borsa e, çok sert bir düşüş yaşamıştı. E, gapli bir açılıştan sonra yüzde yediye yakın bir geri çekilme, sonra da gelen tepkiyle yüzde beş civarında bir kapanış almıştık. O günün gap'i bu. E, bu gap de hızlı bir şekilde dolma potansiyeli var, onu söyleyeyim. E, e, bu gap'e göre konuşursak on bin iki yüzün üzerinde on bin beş yüzlere kadar çok hızlı bir alım gelme potansiyelimiz var. Bunu da ayrıca belirtmiş olayım. Şu an için her şey yolunda görünüyor. Özellikle özellikle şu son geri çekilmeyi, yani burada son gelen mal almak için mi yaptılar onu bilmiyoruz ama normalde biliyorsunuz biz dokuz bin beş yüz altmışın altında iki kapanış olursa burası hikaye biter, e, yükseliş trendi tersine döner demiştik. E, ayı piyasasına tekrar gireriz dedik ama bir günlük kapanış geldi, ikinci gün tekrar aldılar ve ondan sonra da zaten bu yükseliş e, sadece bir gün kırmızı olmak kaydıyla geldi. Devamında şu bölgenin üstüne yerleşirsek, on bin iki yüzün üstüne yerleşirsek kıymetli dostlar on bin sekiz yüz ve on bir bine kadar e, güçlü bir alımın gelme potansiyeli var. İnşallah yarın şu bölgeyi de doldururuz diyorum. Çünkü buna ihtiyacımız var. Yukarı gitmeye e, ciddi anlamda ihtiyacımız var. Endeksle ilgili çok fazla konuşmaya gerek yok kıymetli dostlar. E, hemen hızlı bir şekilde sormuş olduğunuz hisselere bakalım. Bülent Ülkü, Mehmet Atmazoğlu, Sabancı Holding denmiş. Sabancı'dan başlayalım. Arkadaşlar Sabancı bugün çok güzel bir yeri, şu yüz beş bandını kırdı. Önümüzde, önümüzde şu yüz on bandı var. Burayı da kırarsa yüz kırklara kadar yukarıda bir marj var. Yani şimdi önümüzde yüz on yüz on bir bandı var. yüz on yüz on birden sonra yüzde otuzluk, yüzde yirmi sekiz otuzluk yukarıda bir marj var. Hüseyin Bey, Saliha Gircan, Mustafa Gürgöz, Hüseyin Bey, Ülker demiş. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ülker, arkadaşlar Ülker yapı itibariyle biraz sıkıntılı bu yapı. Yani şu bandı yukarı doğru kırması, yani aşağı doğru kırdığı için biraz tehlikeliydi. Ee, şimdi tekrar yukarı dönmüş görünüyor. Çok özür dilerim arkadaşlar, bir hapşırık tuttu. yüz yirmi yedi bölgesi bizim için çok önemli arkadaşlar. Ülker'de yüz yirmi yediyi geçersek yukarı ivme devam eder. Yani güzel bir tepki gelmiş. yüz yirmi yediyi geçmesi gerekiyor.
Altın arkadaşlar, burada altınla ilgili e, yukarı yönlü hareket biraz hız kaybettiği için altın yani darphane sertifikası da biraz burada kadük mumlar oluşturmaya başladı. Ama şunu söyleyebiliriz. Eğer bugün son dakika altında bir hareketlik var. Bakalım. Evet, hafif bir hareketlik var. Yani e, aşağı doğru mum gelmiş olsa da bakın günlük mumu açtığımız zaman e, fiyat red yemiş ve yukarı gitmek istiyor. Bu da özellikle e, altında iki bin dokuz yüz elli altı elli yedi bandının üstüne atarsa burada hareketin güçlenebileceğini söyleyebiliriz. iki bin dokuz yüz elli altı. Bu hareket gelirse altında da arkadaşlar, yani o dediğimiz hareket gelirse altında şu e, otuz yedilerin üstüne atarak otuz sekiz bandına kadar şuradaki ana yapı hedefine gitme potansiyeli var. otuz sekiz yirmi beş hedef, onu söyleyebiliriz. K R G Y O denmiş. Körfez. Körfez'de arkadaşlar yapı güçlü ama devamı gelir mi? Onu bilemiyorum. Çünkü şu bölge biraz e, sıkıntılı. Aşarsa bir e, hareketin devamı gelebilir ama nasıl hedef veririz onu da çok bilmiyorum. Yani biz burada hedef olarak şurayı verebiliriz ancak. Çünkü yapısı çok şey değil. Yani şu komple çanağı verme şansımız şu an için yok. Eğer hareket devam ederse burada on dört bölgesi teknik olarak kısa vadeli hedef diyebiliriz. Kemal Bey teşekkür ederiz. Ee, Murat Dolayman G R T O demiş. Buna yorum yapmayalım Murat Bey. Yani yapısal olarak ancak şurası çalışabilirdi diyebilirdik. Bakın şurası, o da hedefine gelmiş zaten. Yani bu kadarlık bir tepki desek o da gelmiş. Ee, başka da bu bölgede yapı yok. Yani güçlü yapı yok. Şurası var, o da gelmiştir. Ee, nereye kadar giderse artık. Sadece haftalıkta bir şeye bakacağım. Bir dakika. Yani dikkatli olun bence. Bakın kağıt on sekizden iki yüz seksenlere gelmiş. Ee, özellikle şu bölgeden sonra biraz hızlanmış. Burası yatay sayılır. Şurada e, Temmuz ayında burası yırtmış arkadaşlar. Temmuz'dan beri çok ciddi bir yükseliş var. yüzde üç yüz. Dikkatli olun. İz süren stopla takip edin derim. Tamam mı Murat Bey? Gani Bey teşekkür ederiz. Taten denmiş arkadaşlar. Taten.
Olumsuz Taten yön aşağı. Yani Taten burada dikkatli olmakta fayda var. Taten aşağı dönmüş maalesef. Yukarı gidememiş, aşağı dönmüş. L M K T C Limak Doğu. Ya Limak'ta şu bölgeyi geçmesi lazım. Aslında güzel bir hedef vardı ama gidemedi. Bu taralı alanı geçerse hareket devam edebilir. Şunu kaldıralım. Çünkü şurada bir yapı oluşturdu. Şurada ufak yapı hedefine geldi de ana yapı hedefine gelmeden tekrar sat verdi. Umarım devamı gelir. Orge denmiş. Orge'de doksanı geçmesi lazım ya. doksanın altında olumsuz. Bülent Bey teşekkür ederiz. Mehmet Bey teşekkür ederiz. Mehmet Demet. P L Tur denmiş arkadaşlar. Bu da aynı arkadaşlar. Yani olumsuz bu kağıtlar. Yani şöyle. Bak bu kağıdın yönü yukarı ama şu son demde burayı kırmış. Yani tekrar güvenip alma şansımız ben yok derim. Şu yapının aynısı bakın. Şurada bir yapı oluşturmuş. Aynısını burada yapmış. Tekrar yeni zirvede yapabilir. Ee, onun için son zirveye geçene kadar bence dikkatli olun. Bugün tepki güçlü ama inşallah devam gelir. Yoksa biraz problem yaratabilir bu kağıt. Serkan Bey, Murat, Kudret Çömlekçi, Mehmet Topal, Hakan Ay, Ergun Akkoyunlu, Teoman Mete, Dinçer Carcalı, teşekkür ederiz. Oyakçı demiş Murat Bey. Şey kim? Süleyman Bey. Ya Oyakçı bugün kötü. İnşallah burası da devamı gelir. Diğer hisseler yani ana yapıda bozulma yok ama yani biz bu kağıtta otuz ikileri bekliyoruz. Ee, tabii yirmi üçlerin altına sarkmazsa, sarkarsa bu yapı bozulur. Mümin Bey, Bahri Zengin, Ahmet Çimbaş, Hacı Hüseyin Bey, Adem Demir, Habib Güneş, teşekkür ederiz. Aksen denmiş. Aksen bugün ne yaptı acaba? Aksen bugün yön aşağı. Aksen'de eğer otuz ikinin altına sarkarsa problem. otuz iki. İbrahim Bey. İhsan Bey, Gürcan Bey teşekkür ederiz. Gesan denmiş arkadaşlar. Ya Gesan elli üç elli dört bandını geçmesi lazım şurayı. Buranın üstüne tutunamıyor. Biraz ondan dolayı sıkıntısı var. elli üç elli dört bandını geçerse Gesan'da devam. Teşekkür ederiz.
Make-up denmiş arkadaşlar. Ya bu kağıtta ben bir şey diyemem ya. Make-up'a ben buna maalesef. Makine takım. Makine takımda eğer bugün tavan yapmış, yedi altmışı geçerse burada ciddi bir rally gelebilir. yedi altmış. Yapı çok güzel. Yani dip çalışması bitmiş. yedi altmışın üstünde ancak. D A G H L, ya ben buna ne diyeceğim yani, taban taban gidiyor. Saçma sapan bir hareket. İçinde olanlar İsrail stopla takip etsinler. Bakın Doğan Holding bugün ilk defa şurada bir W'su vardı. Bir yukarı doğru hareket başlattı ama devamı gelir mi emin değilim. Yapının devamı gelir mi emin değilim arkadaşlar. İnşallah gelir. Daha buranın en kötü on beş seksen on altıyı geçecek ki biraz güvenli olsun. Orayı geçene kadar kesinlikle dikkatli olun. Art Artemis denmiş. Olumsuz ya. B O N denmiş. Serdar Bardakçı. Bakın B O N'de şöyle söyleyeyim. Ee, şurada ufak güzel çok güzel bir W var. Yukarı doğru da burayı da kırmış. Umarım bu bir dönüş sinyalidir. Yani bir dipten dönüş sinyalidir. Bu sefer gereğini yapar. Yani yatayda çok fazla direnci var bu enerji. Yukarı gidebilmesi için daha çok yolu var. Öncelikle onu söyleyeyim. İnşallah devamı gelir. İlk defa uzun süredir işte şu bölgelerde oluşmamış ama bu W biraz güçlü duruyor bakalım. Pegasus arkadaşlar, Pegasus yapısını düzeltti. Bugün muazzam bir çıkış yaptı ve bizim uzun süredir kıramaz bekle dediğimiz bölgenin üstüne kapanış da yaptı. Burada şuradaki yapı hedefi üç yüz on ama daha da yukarı potansiyeli var. Saniye Hanım teşekkür ederiz. Osman Bey size de hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Kafein denmiş. Olumsuz ya. Maalesef kafein olumsuz. Yani Nereye kadar bir geri çekilme nasıl olur bilemiyorum ama bunun dönmesi için yüz on yedi yüz yirmi bantları şurayı geçmesi lazım. yüz on sekizler yoksa çok da olumlu değil. Froto daha çok yolu var ya. Arkadaşlar Koç grubunu çok sattılar. Yani tepkiler var mı? Var. Bugün Koç mesela hızlı tepki veren kağıtlardan birisi ama bana göre daha yolu var. Onu söyleyeyim. Şimdi Tamer Bey demiş ki öyle bir endeks mühendisi yapıyorlar ki on bin iki yüz üstünde alım yaparım diye düşünürken alınacak hisseler ciddi primlenmiş olacak. Stoplu olmak kaydıyla alım taraftarıyım. Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Zaten yani yeni dip dokuz bin beş yüzün altına dokuz bin beş yüz altmışı kırmadıktan sonra problem yoktu. Ama dokuz bin beş yüz altmışı bir daha kapanış yapsaydı toparlayamazdık. Ama oradan döndü. Dolayısıyla inşallah devamı gelir. Şimdi güzel kapanış yaptı ama yarın on bin iki yüz üstüne kalacak mı önemli. İbrahim Bey, Pegasus'a baktık. Evet, testere bölgesi üstte değil. on bin iki yüzden sonra boşluk var. Orada bir yukarı doğru gidebilir Tamer Bey. Benim en azından onu bekliyorum. Yani ben orada da tutup burayı geçtikten sonra da testereye devam ederse Allah yardımcımız olsun. Onu beklemiyorum. Şimdi N T Gaz'da yedinin üstüne tutunmamız lazım. Tutunursak devamı gelebilir. yedi. Orhan Bey teşekkür ederiz. Koza, Koza grubu arkadaşlar, yayınları takip eden arkadaşlara Koza grubu güçlü dedim her seferinde. Yapılar güçlü. Hala ben aynı fikirdeyim. Bugün yüzde üç şey yapmış. Daha başlamadı bu kağıtlar. Bakın haftalığını açıyorum. Koza A bu şekilde bir yapısı var. Yani ben Koza'da yüz, yüz on iki yüz on üçleri bekliyorum. Yapı bu. Haftalık yapı bu. Ha, bu bölgeyi geçmekte ciddi zorlanıyorlar. Ona bir şey diyemem. İnşallah geçerse yukarıda ciddi bir marj var diyebiliriz. Ee, bir maç denmiş. Bir maça bakalım. Bir maçta güzel bir e, dönüş sinyali var. Ama şurayı geçene kadar temkinli olun. Aslında mükemmel bir yapısı vardı. E, bir maçla ilgili gelen e, ceza vardı biliyorsunuz. Bir ceza geldi bura. Cezadan sonra bir maçı verdiler. Yoksa bir maç grafik çok güzeldi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bankalar devam. Yani ben X-Bank'ın e, hatta X-Bank'a bakalım. X-Bank çok güçlü, onu söyleyeyim.
Bugün birkaç arkadaş da özel gruptan X-Bank sordular hocam bugün şey yapmadı diye ama X-Bank nasıl gitsin? Bakın buraya geldik. Yani şöyle söyleyeyim. Bankacılıkta yaklaşık yüzde kırk beşlik bir potansiyel var arkadaşlar. X-Bank'ta. Tamam mı? Şöyle bırakırsak yukarıda biraz daha az olabilir. yüzde otuz arkadaşlar. Şurası yüzde kırk beş ya. Yani şu kadarlık daha gidersek X-Bank'ta yüzde otuzluk yukarıda otuz otuz ikilik bir marj var. Haberiniz olsun. X-Bank'ta beklediğimiz yer şurası. yirmi bir yirmi iki bandı şurası. Onun için bence X-Bank'tan korkmayın. X-Bank'taki tüm hisseler bu şekilde, yani görüntüler çok muazzam. Şişeyi ben çok şey yapmıyorum arkadaşlar. Şişe görüntü itibariyle, yani şişe maalesef çok olumlu bir kağıt değil benim gözümde. Şuradan çıkındım. kırk altıdan beri. Kağıtta kırk altıdan çıktık arkadaş. kırk altı seksenden şişeden çıktık. Hala al vermedi biliyor musunuz? Bakın buradan çıktı kağıt. iki yüz yedi aydır yüzde yirmi üç, yirmi beş, yirmi civarında düşmüş. yirmi yirmi beş arası düşmüş. Hala kağıt al vermedi. Hala süründürmeye devam. Ya tepki var mı? Var. Sadece tepki. yüzde üç buçuk tepki verse ne olacak? Yani ölmüş kağıt. Ee, daha yolu var bence. Gübre denmiş arkadaşlar. Gübreye bakalım. Evet, gübre uzun süredir beklediğimiz hedefe nihayet geldi. Şurası artık tamam. Şimdi burada yeni bir yapı var. Burası çalışırsa gübrenin yeni hedefi şurası arkadaşlar. üç yüz otuz beş üç yüz otuz altı bandı. Tamam. Gübredeki artık yeni hedef burası. Medical Park ne yapmış? Ya Medical Park, Medical Park. Hala sürünmeye devam. Şunu kaldıralım artık da. Yani yapı bu aslında arkadaşlar. Kırar kırmaz, gider gitmez bilemiyorum ama e, yapı bu. Yapıyı bozdular maalesef. Devamı gelmedi. Şimdi dua edeceğiz ki üç yüz ellinin altına sarkmasın. Yani üç yüz ellinin altında kapanışlar bu kağıdı aşağı götürür. Hala. Gübre maalesef sıkıntılı. Şey, e, Medical Park. Gübreyle karıştırmayalım. Koç Holding arkadaşlar. Koç Holding tepki var. Güzel bir de tepki var. yüzde altılık. Şu maviyi bir kırsın hele arkadaşlar. Şu düşen bir hattı kırsın. Daha çok fena sattılar. Toparlaması çok zor olacaktır. Bakalım.
Yani ben şuradan alın demem arkadaşlar. Benim için güvenli alım olması lazım. Bu kağıtta da şu an için gü- güvenli bir alım noktası şu an için görünmüyor. T S G Y O. Burada da aynı şekilde. Yani bu kağıtta şu an için güvenli bir alım yok bana göre. Bakın mesela T A V sorulmuş. Eğer T A V'da güçlü bir dönüş dönüş sinyali olursa ki ben biliyorsunuz T A V'da yapımız çok güzeldi. Dedi ki arkadaşlar iki yüz altmış beşi kırarsa şu kadarlık aşağı gelir ve bu da çalıştı. Bakın buraya kadar geldi. Hedefi gördü ve döndü. Şimdi asıl geçmesi gereken yer iki yüz doksan dört seviyesi ama burada iki yüz yetmiş beşlerin üstüne de atarsa yine alım yapılabilir. iki yüz yetmiş beşleri geçecek. iki yüz doksan beşlerin üstünde üç yüz seksene kadar bir hedef verebiliriz. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.